Bizim sorunumuz şu. Şimdi şeye baktığımız zaman, puan tablosuna baktığımız zaman Galatasaray'ın 20 maçta sadece 3 defa puan kaybettiğini görüyoruz. Ama diğer tarafa baktığımızda şimdi her Avrupa dönüşünde Kadir Sağlam ataması, bunun tesadüf olması söz konusu bile değil.
Ama Federasyon Fenerbahçe'de.
Tamam. Bu şeye aykırı yani. Olağan akışa aykırı bir durum. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ön elemede elenmiş olduğu Young Boys'un durumuna bakıyorsun. 0 puan, eksi 21 averaj. Şimdi Galatasaray böyle bir takıma elenmiş. Galatasaray'ın UEFA'daki fikstürüne bakıyorsun. Bilimsel olarak bakmışlar adamlara, hesaplamışlar. En kolay çektiği ikinci takım kurada görünüyor. Ve Galatasaray'ın Avrupa'da da 14. olduğunu görüyoruz. Şimdi ligimize bakıyoruz. Galatasaray uçuyor, kaçıyor. Avrupa'ya bakıyorsun. Galatasaray
Ki Avrupa Ligi'nin en pahalı takımlarından biri Galatasaray. Onu söyleyeyim.
böyle. Evet tabii. Tabii ya 65 milyon euro falan eğer doğruysa Osimhen için 65 milyon euro teklif edildiği söyleniyor mesela medyada çıkan. Korkunç rakamlar bunlar. Yani bu rakamların ülkemizde karşılığı yok. Sen Osimhen'e 65 milyon euroyu verdin de şampiyon olsan ne gelir elde edeceksin? Şampiyonlar Ligi'ne ne? Bir oyuncu için bu rakamları verme. Böyle bir karşılık yok yani. Ha, şov için teklif ettilerse onu bilemem.
Ya boş ver sen Galatasaray. Arazi alır yapar o işi, merak etme.
Şimdi kara borsa deniliyor. Orada bir sürü illegal bahis sitesinin reklamları deniliyor. Bir sürü sıkıntılar var, soru işaretleri var. Kardeşim yani bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi şiddetle yabancı hakem, son bir şey söyleyeyim.
Ama sen şimdi bu kıyaslamaları yapıyorsun ya Bülent.
Bak son bir şey söyleyeyim.
Hemen arkasını ekleyeyim ben de.
Şiddetle yabancı hakem şart. Şart oğlu şart. Çünkü yok Avrupa dönüşü Kadir Sağlam'mış. Yok hakemlerin baskı altında kalması. Bunlar kabul edilir şeyler değil.
Şöyle.